50'ye kadar çıkartmaya çalışacağım.
Şaka değil. Ev, araba, bağ, bahçe değil, tam 50 tane çocuk istiyor. Bu isteğine de oldukça yaklaştı. Çünkü şu anda 33 çocuğu var.
İsimlerini biliyorum tabii ama yalnız bazen zorlanıyorum. Mesela birini çağıracağım zaman zorlanıyorum.
Yanık sesiyle düğünleri, bakışlarıyla da kadınları coşturdu. Tam 4 kadın onun eşi olmayı kabul etti.
Hoşlanıyorum, neşeleniyorum, neşe alıyorum. Çocuklardan zevk alıyorum.
1982 yılından bu yana düzenli olarak evlenen Halit Tekin, 4 karısı ve 33 çocuğuyla iki katlı bu evde yaşıyor. Bütün aileyi bir fotoğraf karesinde toplamak neredeyse imkansız. Bebek rızkıyla gelir diye ard arda doğuran hanımlar şu günlerde yaşadıkları sıkıntılar konusunda yardım istiyor.
Memnunuz ama hani kira olunca biraz maddi konusunda sıkıntılar olunca illaki olur yani.
Tamam, hadi hadi. Hadi.